Merhaba, ben Vetrehber Topluluğu Genel Koordinatörü Ekin Eylül Eke. Vetrehber Topluluğu ekibi olarak Sayın Cumhurbaşkanlığı Makamına Veteriner hekim adaylarının bazı temel sorunlarını iletmeye çalıştık. En temel sorunlarımızın başında beş yıllık zorlu bir eğitim öğretim hayatından sonra hekim unvanını alan, her yıl üç bin kişiye yakın mezun veren, ülke hayvancılığı, halk, hayvan, çevre sağlığı ve gıda güvenliği için durmadan çalışan biz veteriner hekim adaylarının mezun olduktan sonra sağlık çalışanı kapsamında değerlendirilmememiz. Tıp ve diş hekimliği intern öğrencilerine tanınan asgari ücret düzeyindeki maaştan yararlanamamamız. Ülkemizde sayıları hızla artan veteriner fakültelerindeki mevcut hayvan hastanelerinin ve hastanesi olmayan fakültelerin fiziksel ve donanımsal eksikliklerinin giderilmesi için yatırım bütçesine dahil edilmesini arz ediyoruz. Vetrehber Topluluğu ve Türkiye'deki tüm veteriner hekim adaylarının sesi olarak mesleğimizin bazı sorunlarını iletmeye çalıştık. Halk ve hayvan sağlığına daha iyi hizmet verebilmek için bu temel sorunların çözülmesi elzemdir. Tüm meslektaşlarımızın bu konuda desteğini bekliyoruz. Saygılarımızla.